Bükreş Valisi Sayın Paul Petrovan'la birlikteyiz. Kendisine Türkiye-Romanya dostluğu, işbirliği ve bu geceyle ilgili duygularını soracağım. Bakalım neler söyleyecek. Evet, şu anda çok anlamlı bir gece yaşıyoruz. Burada Türk-Romen dostluğu adına güzel bir görüntü var. Siz Türkiye-Romanya işbirliği ve dostluğu adına neler söylemek istersiniz? Özellikle Türkiye-Romanya Ticaret ve Sanayi Odası ve onun başkanı Tamer Atalay ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Așa cum spuneam și mai devreme în conferința
Evet, bu akşam sizlerin de gördüğü gibi çok önemli bir gece.
care s-a desfășurat cu puțin timp în urmă, cred că relațiile română-turce sunt relații foarte profunde, relații istorice, relații de colaborare și prietenie.
Özellikle Romanya ve Türkiye arasındaki ilişkiler ve özellikle Romanya-Türkiye halkları arasındaki dostluk için önemli bir akşamdı.
Cred că în această, așa cum spuneam, perioadă a unor vremuri foarte tulburi, care se desfășoară nu departe de noi, este foarte important să strângem rândurile forțelor binelui, să întindem o mână unii altora și să lucrăm împreună pentru o lume mai bună.
Türkiye ve Romanya arasındaki ilişkiler tarihsel ilişkilerdir. Dostluğun yanında ekonomik ilişkiler de bulunmakta. Şu anda ülkelerimizin çevresinde birçok gergin olaylar yaşanmakta. Daha iyi olabilmemiz için birbirimize destek olmamız gerekiyor. Dostça bir el uzatmamız gerekiyor. Tamer Atalay Bey mükemmel bir insan.
Domnul Tamer Atalay este un om deosebit, chiar deosebit, așa cum spuneam,
Bu tür toplantılara ilk vali olduğum zaman katıldım.
tot în conferință, am venit prima dată, am dat curs unei invitații a domniei sale ca prefect și am continuat să vin atât ca prefect cât și ca prieten al acestei camere de comerț române.
Şu an hem vali hem de arkadaş olarak katılıyorum. Türkiye-Romanya Sanayi ve Ticaret Odası tarafından yürütülen faaliyetler Romanya toplumu için de çok önemlidir.